Cumhurbaşkanı Gül altı Eylül Salı günü iki bin on bir iki bin on iki adli yıl açılış törenine katıldı. Yargıtay Başkanı Nazım Kaynak'ın açılış konuşmasını yaptığı törende Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da hazır bulundu. Cumhurbaşkanı Gül Perşembe günü Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Dimitri Medvedev'in davetlisi olarak Yaroslav kentinde bu yıl üçüncüsü düzenlenen Küresel Politika Forumu'na katılmak üzere Rusya Federasyonu'na günübirlik bir ziyaret gerçekleştirdi. Üçüncü Yaroslav Küresel Siyasi Forumu'nda şeref konuğu sıfatıyla küreselleşme çağında modern devlet ve toplumsal çeşitlilik başlıklı bir konuşma yapan Cumhurbaşkanı Gül, gerek modern devletin fonksiyonları, gerekse toplumsal insicamın unsurları bakımından uluslararası camianın birçok sorun ve açmazla karşı karşıya kaldığına işaret ederek, bu bağlamda kişi hak ve özgürlüklerinin genişletilmesi ve güvenlik, ulusal egemenlik ve uluslararası meşruiyet, teşebbüs hürriyeti ve regülasyon, bireysel fayda ve toplumsal maliyet, ekonomik büyüme ve adil paylaşım, milli çıkar ve küresel sorumluluk, ekonomik kalkınma ve sürdürülebilir çevre, çok kültürlülükle toplumsal entegrasyon ve insicam gibi pek çok ikilemlere çözüm bulmak, modern devletin vasıflarının oluşmasında belirleyici bir unsur haline gelmiştir dedi. Her ülkeye aynı şekilde uygulanacak bir modelden söz etmenin mümkün olmadığını belirten Cumhurbaşkanı Gül, farklı ülkelerin farklı yapıları içinde modern devlete ulaşmak için esas alınması gereken referansları şöyle nitelendirdi.
Modern devlet, hukukun üstünlüğünü düstur edinen demokratik bir devlettir. Temel insan hak ve özgürlüklerinden taviz vermeden güvenlik ve istikrarı sağlayan özgürlükçü bir devlettir. Ekonomik büyümeyi sağlarken hakça bölüşümü ihmal etmeyen sosyal bir devlettir. Milli çıkarlarının peşinde koşarken insanlığa karşı sorumluluklarının bilincinde olan erdemli bir devlettir. Ekonomik kalkınma politikalarında başta çevre olmak üzere gelecek nesillere yönelik mesuliyetinin farkında olan sorumlu bir devlettir. Bireysel girişimciliğin önünü açarken toplumsal maliyetleri en aza indirgeyecek düzenleyici bir devlettir. Sadece hesap soran değil, aynı zamanda hesap veren bir devlettir. Halkın tüm kesimlerini kucaklayan ve farklılıkları zenginlik olarak gören müşfik ve hoşgörülü bir devlettir.
Cumhurbaşkanı Gül daha sonra Rusya Devlet Başkanı Dimitri Medvedev'le bir araya geldi. Görüşme öncesi yaptığı açıklamada küresel politika forumuna şeref konuğu olarak davet edilmekten duyduğu memnuniyeti ifade eden Cumhurbaşkanı Gül, "Ama bugün acı gününüz. Elim bir uçak kazasından dolayı sadece sizin değil herkesin acı günü" diyerek Devlet Başkanı Medvedev'in şahsında tüm Rus halkına bir kez daha başsağlığı dileklerini iletti. Kazada bir spor takımının tamamının hayatını kaybetmesinden duyduğu üzüntüyü dile getiren Cumhurbaşkanı Gül, tüm Rus halkına sabır ve başsağlığı, ölenlere Allah'tan rahmet diledi.
Cumhurbaşkanı Gül, forum dolayısıyla gerçekleşen baş başa görüşmede gerek ikili ilişkileri gerekse bölgesel konuları ele alma fırsatı bulmaktan da memnuniyet duyduğunu söyledi. Rusya Devlet Başkanı Medvedev baş başa görüşmelerinin ardından Cumhurbaşkanı Gül onuruna özel bir yemek verdi. Cumhurbaşkanı Gül ve Rusya Devlet Başkanı Medvedev yemekten sonra Küresel Politika Forumu'nun yapıldığı Arena iki bin Uluslararası Kültür ve Spor Kompleksi'nden ayrılırken uçak kazasında hayatını kaybeden Yaroslav Lokomotiv Buz Hokeyi takımı oyuncularının anısına ayrılan alanı ziyaret ederek alana çiçek bıraktılar. Daha sonra Cumhurbaşkanı Gül, Akfen Holding tarafından Yaroslav kentinde inşa edilen ve bir Fransız firmasına kiralanan Ibis Otel'in açılışını Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Akfen Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Akın ve diğer yöneticilerle kırmızı kurdeleyi keserek gerçekleştirdi. Rusya Federasyonu'ndaki programını tamamlayan Cumhurbaşkanı Gül İstanbul'a döndü. İstanbul dönüşü Atatürk Havalimanı'nda yaptığı basın açıklamasında Rusya ziyaretini değerlendiren Cumhurbaşkanı Gül, doğudan ve batıdan çok seçkin devlet adamlarının, akademisyenlerin, iş adamlarının, sivil toplum temsilcilerinin katıldığı bu seneki toplantının konusunun toplumsal çeşitlilik çağında modern devlet olduğunu hatırlattı. Konuşmasında modern devlet anlayışının doğduğu Avrupa'da karşılaşılan ve yayılan ırkçılık, ayrımcılık, İslamofobi gibi konuların nasıl büyük bir tehlike arz ettiğine katılımcıların dikkatini çektiğini söyledi. Devlet Başkanı Medvedev'le yapılan görüşmelerde öncelik olarak ikili ilişkilerin ele alındığını kaydeden Cumhurbaşkanı Gül, iki ülke arasında ticari hedef olarak belirlenen yüz milyar dolara ulaşılması konusunda yapılması gerekenlerin de gözden geçirildiğini belirtti. Cumhurbaşkanı Gül görüşmelerde ayrıca Türkiye'nin ihracatında lojistik merkezler kurma arzusunun bir kez daha anlatıldığını, gaz alışverişi, nükleer santrallerin sorunsuz şekilde devam etmesiyle turizm konularında da görüş alışverişinde bulunduğunu bildirdi. Açıklamasının ardından bir gazetecinin Rusya Devlet Başkanı Dimitri Medvedev'le yaptığınız görüşmede füze kalkanı konusu gündeme geldi mi şeklindeki sorusunu Cumhurbaşkanı Gül, Medvedev'le tabii ki bu konuları görüştük. Bildiğiniz gibi aslında Rusya Federasyonu NATO'nun stratejik ortağıdır. Bazıları hala Soğuk Savaş dönemi mantığıyla düşünüyor. Dolayısıyla Rusya ve NATO arasında çok yakın ilişkiler söz konusudur. Bu füze sistemi savunma amaçlıdır ve silahlara karşıdır. Bu silahlar sadece devletlerle ilgili değil. Biliyorsunuz ki devlet dışındaki bazı örgütler de bugünkü bazı teknolojilere sahip olabilmektedirler. Dolayısıyla tamamen savunma amaçlıdır şeklinde cevapladı. Cumhurbaşkanı Gül Cuma günü ise Lüksemburg Başbakanı Jean-Claude Juncker ve beraberindeki heyeti Tarabya Köşkü'nde kabul etti. Görüşmede Avrupa'da en uzun süredir başbakanlık görevini yürüten Juncker'i ülkemizde ağırlamaktan duyduğu memnuniyeti ifade eden Cumhurbaşkanı Gül, Türkiye-Avrupa Birliği müzakerelerinin başlatıldığı ülke olan Lüksemburg'un ülkemiz için özel bir önemi olduğunu söyledi. Avrupa Birliği ile müzakere sürecinde yaşanan tıkanıklığın Türk halkında hayal kırıklığı yarattığını kaydeden Cumhurbaşkanı Gül, buna rağmen ülke olarak üzerimize düşeni yapmaya devam ettiğimizi, bu bağlamda atılan adımların Türkiye'nin demokratik ve ekonomik gelişmesi bakımından çarpan etkisi yaratarak ülkemizi güçlendirdiğini vurguladı.